Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün mangaldayız ve şuradaki, bakın yakından göstereceğim.
Arkadaşlar.
Ş- Şuradaki kedileri besleyeceğiz bugün.
Arkadaşlar bakın tavuk vereceğim hemen olacak.
Mert yapma. Bekle arkadaşlar, ben burada ben burada birkaç tane biriktirdim. Şöyle dört tane falan var. Şimdi bunları teker teker besleyeceğiz kedilere.
Evet vallahi.
Onların da yemeği hakkı var.
<laughs>
Bakayım. Ya.
Arkadaşlar ben tavuk verdim ona.
Bakayım yakınlaştıracağım. Abi bekle.
Arkadaşlar. <laughs>
Gel.
Arkadaşlar kaçtım.
Abi, abi kaçıyor.
Ama geliyorlar.
Hmm.
Arkadaşlar inatçı kediye veriyorum. Bu inat.
Arkadaşlar kamerayı çekmeden önce kardeşimin birkaç tane kedi tırmakladı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar iyi izleyin. Elimden çekmeye çalışacak.
Bekle. Bekle. Gel. Pis, pis. Kaçtı.
Arkadaşlar bakın inatçı kediye verip elimden çekecek.
Nerede? Bekle, bekle. Bekle Mehmet.
El, elimden çekiyor.
Bakın. Yiyor.
Ah.
Yedi. Bekle, hep o, hep o kediye tam mı verdin?
Ha?
Neyse boşver. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir tane kediye veriyoruz. Bir tane daha aldım gördüğünüz gibi kemik.
Evet arkadaşlar. Gidip vereceğiz. Yani e, buralarda temizleyebiliriz.
Al.
Arkadaşlar.
Fırlattım. Evet arkadaşlar, şöyle yiyor. Abi bu, kameradan bakınca cin gibi gözüküyor.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi onu da beslediğimize göre bir tane daha alıyoruz. Bir tane köpek vardı da o inşallah gelir ya.
Evet arkadaşlar.
O ayrımcılık yapmıyordu.
Çok güzel bir köpek.
Hadi birazcık yakınlaş, birazcık uzaklaş.
Bir de küçük.
Mert bekle, hep aynı kediye verme.
Alo.
Başka var mı? Neyse Mehmet, şu kedileri ver. Ben bu bu kediye veriyorum. Abi bu yüzden ver. Mert hepsini attın ya. Arkadaşlar orada... Baba! Ben birka birkaç metre, bayağı bir metre uzaklığa gidip e, birkaç tane kedi besleyeceğim ha.
Nerede? Kaç metre uzakta?
Bak şu komşuların orada.
Çok uzağa gitme, kediler götürür adamı.
Nasıl? Baba ben gidiyorum.
Çok şiddetli olursa düşürür.
Baba ben gidiyorum. Tamam.
Ben de.
Boş ver. Aa köpek.
İşte köpek.
Bekle bekle. En sevdiğim. Aa köpek kaçtı kaçtı. Köpek.
Hayır.
Murat sen köpeği yakalamaz.
Hayır.
<laughs> Nerede?
Oraya git.
Nerede?
Şuradan gitti.
Abi köpek kaçtı. En iyisi. Al al al.
Onun gitti. Kaybolur.
Attım. Abi yemedi. Bekle. Yukarıya gidemem ben.
Oğlum gel gel.
Evet arkadaşlar şimdi e, bir tane daha kemik almaya gidiyorum. Son kemiğim bu da. E, tamam şimdi almaya geldim.
Arkadaşlar ben de aldım.
Nerede? Şu. Aldım ben kemiğimi. Bakın şurada. Şöyle. Abi düşüyordum ya.
Arkadaşlar ben de aldım. Arkadaşlar şimdi yiyip kedilere.
O kim? Peki o kim? Ne o? Çöp kovasıymış. Ben de kedi sandım ya. Bekle. Abi çok fena. Hiçbir şey gözükmüyor. Abi. Abi bekle. Oraya gideceğiz. Aa köpek. Bekle. Koşma. Yavaş. Hayır. Bekle. Abi. Al. Abi ya yapamadık. Peki.
Hayır.
Benim kemiğim nerede? Buralarda kemiğim vardı. Nerede?
Annesi.
Ne?
Kedi.
Bekle. Sen mesela. Benim kemiğim gitti.
Oha annesi.
Hadi.
Annesi.
At at at. Annesini at. Annesi hiç yememiştir. Ah. Ay kırıktı. Bekle.
Gel. Gel.
Bekle.
Annesinin bak.
Yedi.
Annesinin bak.
Bakın yiyor. Pek gözükmüyor kameradan da biraz bakın yakınlaştırdım. Yiyor.
Allah.
Kanka yemek yediniz mi?
Evet abi yedik.
Kanat yer misiniz bak? Kanat var.
Yok abi bizde kanat var.
Kola içer misin?
Yok abi bizde de kola var.
Ayran? Nargile?
Ne?
Tavuk falan. Amına koyayım bu ne lan?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Sizi sev- çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. O kadar iyilik yaptık kedilere. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.